Selam arkadaşlar, bugün eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu farklı. Bugünkü videom sizleri çocukluğunuza götürecek. Eminim şu an beni izleyen birçok izleyicim çocukluğunda bunu yapmıştır, bununla eğlenmiştir. Ne yapacağız? Bugün e, şunu söyleyeyim. Bugünkü e, videomun ana konusu kireç. Yanmamış kireç. Şu şekilde göstereyim. Ne yapacağımı aşağı yukarı tahmin şu an bence ettiniz siz. Bakın şu an elimde ne var? Kireç var. Yanmamış kireç var. Evet, size ne yapacağım arkadaşlar? Bence anladınız. Bu yanmamış kireçle bu pet şişesini patlatacağım. Ama nasıl? Nasıl patlatacağım onu söyleyeyim. Hemen şöyle göstereyim. Bakın burada bir tane kütük var. İçi boş bir kütük. Bunu şu kütüğün içerisinde koyacağım. Bu şekilde patlatacağım. Bakalım bu kütüğü parçalayabilecek mi? Sizce parçalar mı? Bence parçalar. Evet arkadaşlar, bu yanmamış kireci bunun içerisine koyuyoruz. Pet şişesinin içerisine. Sonra su koyuyoruz. Bu işte suyla temas ettikten sonra yanıyor böyle, buharlaşıyor. O su işte buharlaşıyor. Buharlaştığı için yani böyle genleşiyor, genleşiyor ve bu pet şişesini patlatıyor. Dediğim gibi bugün çocukluğunuza gideceksiniz. Eminim birçok izleyicim bunu küçükken yapmıştır, bununla eğlenmiştir. Evet, gelin hep birlikte sizin o güzel çocukluğunuzu yaşayalım. Ben de yaptım küçükken. Şu anda da yapıyorum ama sizler için yapıyorum. Evet, hemen videoma geçelim. Uzatmayayım. Evet değerli takipçilerim, şimdi ne yapıyoruz? Şunu şöyle açacağız. Şuradan açalım. Fazla da açmayalım ki hava almasın. Daha bununla size çok videolar çekeceğim bu kireçle ilgili. Gerçekten çok zevkli oluyor, onu söyleyeyim. Videomuzda bir delik falan var mı diye bakıyorum. Yok şu an. Taş yardımıyla yapalım bunu. Şu an yani insanların çocukluğu daha farklı böyle. Eğlence türleri daha farklı. Oyun içi alanları daha farklı. Şu anki çocuklar genelde böyle bilgisayar başında, telefon başında işte sanal alemde oyunlar oynayarak geçiriyor. Bence bu çok yanlış.
Ama işte bizim çocukluğumuz farklıydı. Ne bileyim yani oyuncaklarımızı kendimiz yapardık. Bu tür etkinliklerde bulunurduk. Kirecimizi doldurduk arkadaşlar. İçerisinde şu altı ısınmaya başladı. Bakın şu şekilde hafiften böyle e, o lastik, e, naylon böyle sıkıştı ısındığı için. Evet, kirecimiz patlayacak. İnşallah bir sıkıntı olmayacak. Dediğim gibi çocukluğumda ben de yaptım, birçoğunuz eminim yapmıştır. Yani yapmıştır. Yani şu anki çocuk işte çocukların oynadığı oyunlar çok farklı. Genelde işte bilgisayar başında, telefon başında, genelde işte yani e, sanal alemde vakit geçiriyorlar. Oyunları bu alanda. Bence hiç iyi değil, hiç sağlıklı değil. Önceden en azından hani e, ne yapardık işte bunun buharlaşmayla işte pat, buharlaşmasıyla patlayacağını bilirdik. Şu an ısınmaya başladı arkadaşlar. Videoma geçmek istiyorum. Yani dediğim gibi önceden çocukların oyun alanları daha güzeldi. En azından bir etkinlik içerisindeydi. Şimdi maalesef onlar yok. Evet. Ben de sizlere bunu yaşatmak istiyorum. Şu an gerçekten ısındı. Bakın şu şekilde.
Evet değerli takipçilerim, e, deneyimimizi yaptık. E, patladı kireç ama böyle tam etkili patlama oldu mu? Olmadı. Elim yandı. Evet bakın şu an hala yanıyor böyle. Evet, buharı görüyor musunuz? Bakın. Çok sıcak. Kütük sapasağlam duruyor. Bence bir kez daha deneyelim. Madem kütüğü parçalamak istiyoruz. İlk patlamamızda tam böyle istediğimiz sonucu alamadık. Ben ikinci kez tekrar denemek istiyorum. Evet, şu şekilde doldurdum. Bu kez bu şekilde koyacağım kütüğün üzerine ve bir de bu şekilde deneyeceğiz. Bakalım bu, bu kez nasıl bir patlama olacak. Yani umarım kütüğü parçalarız bu kez. Hadi başlayalım arkadaşlar. İkinci denememizi de gerçekleştirdik takipçilerim. Şu şekilde koymuştum. Aşağıya bakıyordu ve böyle bir patlama meydana geldi. Arkasından patladı. Yani çok güçlü patlama olmadı ama eğlenceliydi. Yani onu söyleyebilirim. Hala çok sıcak, elimi yakıyor. Bu sıcak kış, bu soğuk kış günlerinde böyle insanın içini ısıtıyor diyebilirim. Elim yandı. Bakın kütüğümüz de burada. Yani e, belli bir yaşın üstünde olan herkesin çocukluğunda oynadığı oyunlardan birisidir diyebilirim. Yani şu an çocuklar tabi bunu bilmiyor, şu anki çocuklar, şu anki nesil. Daha çok dediğim gibi bilgisayar başında, telefon başında, sanal alemde oyun alanları. Bence çok iyi değil, çok sağlıklı değil. Bu tür oyunlar bence daha güzel en azından. Evet, burada videomun sonuna geldik. Umarım sizin için güzel, keyifli, eğlenceli bir video olmuştur. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri birbirinden güzel, eğlenceli videolar bekliyor olacak.